Hepinize merhaba arkadaşlarım.
Çınar, keyifler nasıl?
Heh. İyi iyi.
İyi mi?
Hı hı.
İyi, hadi bakalım.
Arkadaşlar, bir 7 günlük tatile gittik. O yüzden video gelmedi. Bugün Dreamland diye bir oyun buldum. Annemin telefonunda 6 mıydı 7 miydi? 7'ye gelmiştim. O yüzden burada da çalışacağız işte. Kas yapacağız, kas. Kasa bak. Tatilde kas yaptım, bu kadar oldu anca. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi size mükemmel bir video yapacağız. Oyunumuz yüklenmesini bekliyorum şu an. Bir bakayım yükleniyor mu? Oo. Biraz heyecanlıyım da böyle şeyler yapabileyim normal. Bekliyorum, hala yüklenmiyor, anasını satayım. Lan. Hadi oğlum. İnternet de bağlı. Acaba niye olmuyor? Bu oyunun eski hali. Bakın böyle. Bu da eski hali. Bu eski. Bu da yeni hali bakın. Görmüş olduğunuz gibi çok kaslı bir yes, oh yeah. Oyuna geçelim diyeceğim de daha yüklenmiyor ki. Muscle. Tamam, neyse. Haydi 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 nani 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 nani. Hadi ya. Aha tamam. Oyuna geçelim.
Geçtik. Bak babacım. 7 gündür evde yokuz. İnsan çocuğuna bir eşya alır. Çikolata alır mesela yani. Hava sıcak bak, dondurma da alabilirsin. Niye almadın babacığım benim? 7 gündür evde yokuz bak. Ben de özledim zaten. Sana hediye alacaktım. Unuttum. Alamadım. Sen de bana hiçbir şey almamışsın zaten. Hani yani alman lazımdı. Niye almadın? Neyse gidelim buradan. Dumbbell'ları topluyoruz şimdi. Bir tane bundan alacağım. Aldım. Direkt fullendi. Allah. Wait. 58. Hemen gidiyorum şimdi. Tekerlek alacağım. Tekerlek çok fazla veriyor. Onu biliyorum. Sattı diye lan. 60 verdi. Bak. Evladım niye reklam çıkıyor? Sakız düştü. Ben kapatacağım interneti. İnterneti kapatacağım ben, olmuyor böyle. Ya in. Heh. Han kapat. Tamam. Reklam çıkmaz bir daha. Ben biliyorum. Bir gücümüz var şu an yani. Çok ezik bir kayaktayız. Buradan geliyoruz. Aldık. Buradan geliyoruz şimdi çalışacağız. 1, 2, na, na, na. Ben interneti kapattım. Nasıl çıktı?
Nasıl oldu bu? Ben neyse size videolarımı göstereyim. İzleyin bak nasıl atıyorum şimdi. Aldım şimdi.
Bende bir sol omuz var. Allah çarpsın bak.
Yani anne. Anne. Şey diyeceğim.
Köye mi?
He?
Köye mi?
Yok. Bir şey diyeceğim. Babama söyle. 7 gün 7 yok. Bari bir dondurma alsın bak. O fıstıklı var ya almıştı bir gün. Ondan alsın böyle. Yeriz. Tamam. Tamam mı?
Tamam aşkım.
Söyle babama alsın. 7 gündür evde yokuz. İnsan bir çocuğuna hediye alır. Değil mi?
Yani.
Neyse. Ne yapak? Oyun olmuyor arkadaşlar. O yüzden ben videoyu kapatacağım. Abone olun. Like atın. Zil tuşunu açın. Yorum atın. Eğer kötüyse çok kötü yazın. Normalse kötü yazın. İyiyse iyi yazın. Mükemmelse muk yazın.